Yeniden merhaba. Bugün sizlere bir alışveriş videosu hazırlamak istedim. Uzun zamandır bir alışveriş videosu yapmamıştım. İlk olarak yurt dışı tatilinde Prag'da aldığım farklı kozmetik ürünler oldu. Onları göstereceğim. Daha sonra da İstanbul'da yeni sezon yaptığım kılık kıyafet alışverişi oldu biraz. Onları sizinle paylaşacağım. İlk ürünle başlıyorum. Gördüklerinizin hepsi kozmetik. Prag seyahatinde aldım. Ee, bazılarının da free shop poşeti açılmadı. Hep beraber açacağız. Ee, ilk poşette başlayalım. Botanicus diye bir marka varmış Prag'da. Ben daha önce Prag'a gitmiştim ama e, bu markayla karşılaşmamıştım açıkçası. Çok popülermiş, her gidenin illa bak dediği bir markaymış. Ee, ufak bir alışverişim oldu. Markanın özelliği ürünleri yüzde yüz organik, yüzde yüz natürel içerikteymiş. İki tane ürün aldım. İlk aldığım ürün bir sabun. Kokusu eskiden böyle ağdalı içi gözüken e, şekerler olurdu. <laughs> Onlara benziyor. E, antiperspirant bir sabunmuş. Çok merak ediyorum. Daha önce hiç kullandığım bir ürün değildi. E, terlemeye karşıt öyle bir sabun yapmışlar. Enteresan bir ürün geldi bana. Bunu aldım. İkinci aldığım ürün şu şekilde bir yüz temizleme ürünü. Ama biraz farklı. Kutuyu açtığınız zaman şöyle E, un gibi toz formunda bir ürün çıkıyor. Bu Japon bir bitki özünden elde edilmiş. Bunu ılık suyla karıştırıp yüzünüzü temizliyormuşsunuz. Bana enteresan geldi. Belki inceleme videosunu çekerim. E, farklı bir ürün olduğu için denemek istedim. İkinci alışverişim Lush mağazasındandı. Biliyorsunuz ülkemizden çekildi ama farklı enteresan ürünleri oluyor. O yüzden ben de ufak bir alışveriş yaptım. Krem formunda bir aydınlatıcı aldım. Çok beğendim. E, ciltte de çok güzel duruyordu. Denemek istedim. E, Feeling Younger isimli Lush'ın aydınlatıcısını aldım. Lush'tan e, bir diğer aldığımda biliyorsunuz dudak peelingleri meşhurdur. E, Bubblegum'lu olanı aldım. E, Merve'nin tavsiyesiyle aldım. Kokusu gerçekten şeker gibiymiş. Daha henüz denemedim. Denedikten sonra e, düşüncelerimi paylaşırım sizinle. Son olarak şöyle formu bayağı değişik bir far aldım. E, krem likit farlardan. Şöyle açıp göstereyim. Bakır tonlarında böyle normal bir aplikatörü var ama şişesi enteresan. Rengi çok güzeldi. Çok güzel dağılıyordu. Yazın e, böyle bronz makyajlara çok yakışacağını düşündüğüm için onu da denemek istedim. Daha önce beni izleyenler belki biliyorlardır. Ben e, seyahat ettiğim ülkelerden yüksük alıyorum. Kimisi magnet alır, kimisi başka bir şey alır. Ben yüksük alıyorum. Yüksük koleksiyonum var. Şimdiye kadar otuzu otuz beşi buldu aldığım yüksükler. Prag'dan daha önce almıştım ama farklı dokuda olanları görünce almak istedim. Şöyle iki tane yüksük aldım. Bir diğer alışverişim Claire's'ten oldu. Biliyorsunuz o da Türkiye'de kapandı. Şöyle bir yumuşak aslında plastikten bir bozuk para çantası aldım. Şeker gibi gözüme güzel geldi bu.
Yerel bir kozmetik, bizdeki Watsons Gratis gibi bir mağazadan e, Maybelline'in kapatıcısını buldum. Fit Me kapatıcısını. on numarasını aldım. Bunu beğeneni çoktu. Nars'ınkine muadil gösteriyorlardı. Ben hiç denememiştim. E, bulmuşken bunu da aldım. Aynı mağazada E O S ürünleri vardı ve fiyatları çok uygundu. Ben de el kremini denemek istedim. Ambalajı falan çok hoşuma gitti. Estetik geldi gözüme. Şöyle bir el kremi aldım. Prag'daki Sephora'ya uğradım. Açıkçası çok böyle Anastasia Beverly Hills'ler, Kat Von D'ler falan yoktu. Ee, iki tane ürün aldım ben. Nars'tan şöyle bir küçük alışverişim oldu. Uzun zamandır Sephora'nın Amerika sitesinde ben bu duo ikiliyi görüyordum. Ee, içinde hem nars Orgasm var hem de Laguna bronzer'ı var. Birazcık boyutu küçük ama seyahat için güzel olabileceğini düşündüm. Bir de enteresan bir ürün aldım. Değişik bir makyaj malzemesi diyelim. Bunun inceleme videosunu çekeceğim. Merak ettireyim sizi biraz. Son olarak yine bir kozmetik mağazasına uğradık. Bu mağaza Prag'da çok meşhurmuş. Ben daha önce hiçbir ürününü denememiştim. Krediyi tamamen Merve'ye vermem lazım bu ürünlerde. Çünkü o ne seçti, ne iyi dediyse ben de onu aldım. Beraber açalım. Free Shop poşetlerini ilk defa açıyorum. Ha. İlk olarak naneli bir el kremi aldım. Kokusu gerçekten çok güzelmiş. Ben daha önce böyle bir şey kullanmamıştım. Ee, gerçekten o spa kokusunu, şeyini, rahatlığını alıyorsunuz. Umarım nemlendirme özelliği de güzeldir. Merak ediyorum çok bu ürünü. Çok merak ederek aldığım bir göz serumu vardı. Ee, ambalajı çok farklı ve aplikatörü çok değişik. Ucunda metal bir bilye gibi bir şey var. Onun ucuna geliyor e, serum. Elime sürdüğüm zaman bile buz gibi. Bu göz altına uyguladığınız zaman o göz altındaki şişlikleri e, minimuma indirmek için bir göz serumu. E, hem göz bölgesine hem dudak bölgesine uygulayabiliyormuşsunuz. En çok aplikatörünü beğendim. Bu bitse bile ben içini başka serumla doldururum. Buz gibi, yani şimdi bile e, koyduğum zaman buz gibi geliyor. Çok hoşuma gitti bu. O gözdeki şişlikleri falan indireceğini umarak aldım. Son manufaktura'dan aldığımda şöyle cam bir ayak törpüsü aldım. Pomza taşı gibi düşünün bunu. Bir yüzü daha az pütürlü, diğer yüzü oldukça kuvvetli. Şöyle cam, hem görüntüsü de çok estetik. Cam olduğu için de daha uzun süre dayanacağını düşünüyorum. Şöyle bir e, ayak törpüsü aldık. Prag'dan aldıklarım bu şekildeydi. Şimdi İstanbul'dan seyahat öncesi, şimdi ikinci bir seyahatim olacak. Onun öncesi hazırlık döneminde aldığım parçaları size göstermek istiyorum. İlk olarak H and M'den şöyle bir transparan üst aldım. Ben seviyorum böyle üstleri. Değişik sütyenlerle giymeyi, kombinlemeyi seviyorum. Bu desende özellikle deriyle, siyah pantolonlarla falan güzel duruyor. Ee, şöyle bir üst aldım.
Şöyle spagetti askılı, oldukça basic otuz altı beden bir elbise aldım Lulu'dan. E, linkini koyarım. H and M'den siyah tişört bakıyordum. Bu yırtık olanları görünce bu sefer de onları deneyeyim dedim. Small beden şöyle birazcık yırtılmış bir siyah tişört aldım. Yine H and M'den aslında metal böyle orta çağdaki zırhlar gibi duruyor ama üstündekiler pul, e, kısa kollu bir üst aldım. Transparan ama kendinden iç astarı var. İçiniz gözükmüyor. Ee, ben seviyorum böyle üstler. Bildiğiniz taşlı ama çok da feminen durmuyor. Birazcık o ortaçağ zırhlarına benzettim ben. Ee, bundan aldım. Bir tane klasik on senedir giydiğim müzik grubu tişörtlerinden bunu görünce bunu da aldım. Bu da otuz altı beden H and M'den aldım yine. Ee, böyle bir göbeği açık tişört aldım. Zara'dan böyle içi tamamen gözüken, arkası çok derin fermuarlı bir büstiyer ya da bluz ne derseniz, e, bunu aldım. Böyle şeyleri de ben çok seviyorum. Yakası biraz yüksek. Buna da hafif kapalı bir bralet ya da büstiyer, e, ya da keyfinize göre sütyenle giyebileceğiniz şu şekilde bir üst aldım. Yine Zara'dan bahar sezonu ilk çıktığı zaman, e, Aralık'tan sonra Ocak'ta filan şöyle bir tüvit üst almıştım. Bunun, e, takım eteği vardı ve ben o eteği hiçbir yerde bulamamıştım. En son artık aplikasyonu indirdim. Oradan bulunca, e, aynı takımın otuz altı beden şöyle eteğini aldım. Bu Chanel'in tüvit, e, takımlarına benziyor. Oldukça da hoş, böyle feminen şey duruyor üstte. Benim renkler hoşuma gitti. E, şu eteğinin takımını aldım. Koton'dan şöyle bir üst aldım. Bunu tamamen böyle, e, lacivert kot şortla falan giyerim. Hafif beli açık. Hoşuma gitti. Koton'dan aldım bunu. Fiyatı da yirmi bir liraymış. Yine Koton'dan, e, biraz daha iddialı bir parça aldım. Aslında içini bu kadar göstermiyor ama benim her tarafta ışık olduğu için biraz fazla transparan gibi gözüküyor. O kadar transparan değil. Bir, e, bodysuit diye geçen göğüs dekolteli bir üst aldım. Bu da otuz dokuz liraymış. E, Trendyol'dan şöyle bir tulum almıştım. otuz altı beden, vücuda o kadar güzel oturuyordu ki, e, seksen dokuz lira olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Çok beğendim. E, gerçekten böyle vücuda eldiven gibi oturan bir tulum. E, fiyatına göre de müthiş şık duruyor. Buna da bakabilirsiniz. Yine görebiliyor musunuz? Yine Trendyol'dan şöyle bir elbise aldım. Ön detayı çok ilginç. Böyle cut out parçası açık. E, hafif de, göğüs dekolteli, bel dekolteli şöyle bir elbise aldım. Yazlık böyle Miami'ye <laughs> uygun kaçacağını düşündüm. Son olarak şöyle bir kot etek aldım ama ucu asimetrik. Hoşuma gitti. Benzeri Zara'da vardı ama Trendyol'da daha uygundu fiyatı.
Ee, bunu da bu yaz severek giyerim. Şöyle etek ucu asimetrik, bacağınızda böyle daha güzel gözüküyor. Ee, Penti'den şöyle bir tayt aldım. Aslında tayta göre fiyatı yüksekti. altmış dokuz liraydı. Niye bu taytı aldım? Bu tayt aslında zayıflatıcı, e, ince gösterici taytlardan. Amacım benim aslında o değildi. E, niye aldım? Bazı taytlarla spor yaptığınız zaman böyle esneyince tayt, e, her tarafınız <laughs> meydanda oluyor. Bu taytın kumaşı çok kalın, böyle dalgıç kumaşı gibi. O kadar kalın değil ama dalgıç kumaşına benziyor. E, esnetseniz de teniniz gözükmüyor. Tercih etme sebebim buydu. Dediğim gibi tayta göre biraz fiyatı yüksek ama benim hoşuma gitti. Penti'den bu taytı aldım. Ee, H and M'den bir de şöyle bir kot elbise aldım. Vücudu, omuzları çok güzel gösteriyor. Biraz kalıbı dar. Benim aldığım otuz altı beden. Bir hafta içinde o kadar giydim ve giydiğimde üzerime hırka giydiğim için, e, çok güzel havlarını toplamış. Temizlemem gerekiyor. E, çok beğenerek giydiğim bir elbise oldu. Dürüst olacağım, H and M'den ilk defa bir ayakkabı aldım. Ayaktaki duruşları çok hoşuma gitti çünkü. Şöyle dore bir kalın topuklu, e, ayakkabı aldım, sandalet aldım. E, Miami'de böyle giyilebileceğini düşündüm bunun. Hoş kaçacağını düşündüm. Topuğu çok yüksek değil ve kalın, ayağı çok rahatsız etmeyeceğini umuyorum. E, otuz sekiz giyiyorum ben. Şu ayakkabıları aldım. Gerçekten ayakta çok lüks, böyle güzel duruyor. Hiç H and M'inmiş gibi durmuyor. Bunlara da bakabilirsiniz. Fiyatı yetmiş dokuz T L gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Tabii ikinci seyahatim biraz daha yazlık olacağı için, e, mayo da aldım. Şöyle bir, e, Cihan Nacar'dan bir mayo aldım. Ama bu o kadar güzel duruyor ki muhtemelen ben bunu siyah pantolonun içine giyebilirim bir çılgınlık yapıp. Beni gördüğünüz en çılgın kombin olabilir bu. E, vücut da çok güzel duruyor. Gene Cihan Nacar'dan şöyle üstü çok güzel olan bir bikini aldım. Bunun üstünü çok beğendim. Altı birazcık bana göre, e, geniş ya da kalın diyeyim. Şöyle anneanne altlarından ama beli çok ince ve güzel gösteriyordu. Bu da Cihan Nacar'ın. Bir Furla'dan bir çanta aldım. Benim hiç beyaz çantam olmamıştı. Şu yaşıma kadar hiç beyaz çantaya yatırım yapmayı düşünmemiştim. Ee, şimdi bir tane istedim. Farklı bir model, daha macera perest bir model istedim açıkçası. Şöyle göstereyim. Zincirli, zincirini kısaltabiliyorsunuz. Şu şekilde bir çanta aldım. Ee, internetten aldım ben. Linkini de aşağı koyarım. Ee, bana çok şık geldi. Siyah ayakkabıyla, kotla vesaire kullanılabilecek bir çanta. Ee, bu kadar. Alışveriş videom bu kadardı. Yandı paralar. Siz bu videoyu izlerken muhtemelen ben, e, Amerika'da olacağım. Bu videoya yedeklediğim videolardan biri olacak. Ürünlerin bulabildiklerimi link olarak videonun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.